Evet, gölet güzergahını çekiyoruz arkadaşlar. Yarım kontak yaptık. Vitesimizi boşaldık. Debriyaj fren bastık. Çalıştırıyoruz. Vites bir, sol sinyal, el freni. Biraz yokuş, yarım debriyaj. Gaz vererek yarım debriyajla öndeki aracı geçtik. Topluyoruz. Dümdüz yukarı çıkıyoruz. Hızlandık. Yolumuz uygun. İkinci vitese geçiyoruz. Gazı kes, debriyaj, gaz ver. Karşıdan araba geliyor. Biraz yavaşladım. O şeridine kaydı. Ben devam ediyorum. Şerit takibi yapıyorum. Sağa döneceğiz. Durum var. Gazı bıraktım. Sinyali verdim. Debriyaj fren yavaşladım. Hafif sağ kıvrılıp yolu görünce durduk. Gelenleri bekliyoruz. Yarım debriyaj, hafif gaz vererek ilerledik. Geçeni bekledik. Dar döndük. Yaya yolunu kontrol ettik. Hızlandık ve ikiye aldık. Devam ediyoruz. Şeritler boşken her zaman şeritlerin içinde, fakat böyle sağdaki araçlar gibi şeridimize taşmış araç varsa biz de hafif sola açılıyoruz. Baktık yaya yok, ana yoldayız. Dört yoldakiler bizi beklemeli. Gaz veriyoruz önümüzdeki müsaade ettiği sürece otuz ile kırk arasında herhangi bir hızda devam ediyoruz. Yokuşta hiçbir zaman fren yapılmaz. Gaz uzun süre kesilmez. Yavaşlamak gerekiyorsa mutlaka vites küçültmek lazım. Bakın sola dönenler düz gidenleri bekliyor. Sağdakinin duru vardı. Şimdi geldik gölet taksi durağına. Biz sol şeride geçip düz aşağıya ineceğiz. Sol sinyalimizi verdik. Şerit açıldıkça yavaş yavaş sola kaydık. Sinyali kapattık. Bir yaya yolu var. Kontrol ettik. Gelen yok. Çok fazla hızlanmadan hafif hafif gaz vererek gidiyoruz. Dört yolu kontrol ediyoruz. Ana yoldayız fakat bakın böyle girenler var. Gaz bırakarak ya da hafif fren yaparak ya da duruma göre debriyaj fren yaparak dururuz. Yokuş aşağı inişlerde gaz vermiyoruz. Çok hızlanırsa hafif fren kontrolüyle gidiyoruz. Bakın öndekiler fren yapıyor. Ben de hemen hafif frene dokunup bırakıyorum. Yoksa takip mesafemiz yok olur. Yolda kalmış yayalarımız var derken önümüzdeki araç verdi. Biz de hemen debriyaj fren birinci vites yaptık. Geldik Özer Market dört yola. Yaya yok. Buradan sağa dönüyoruz dar yola. Yola girer girmez sinyali kapattık.
Soldan bisiklet geliyor mu diye kontrol ediyoruz. Büyük araç geliyor mu diye kontrol ediyoruz. Bakın burada bisiklete yol ver levhası var. Çünkü yerde bisiklet yolu var. İyice sağa yaklaştık. Yavaşça sola topladık. Sağ şeritte kalıyoruz. Sol geniş yoldan gelenleri, bağlantı yolundan gelenlere bulaşmamak için iyice sağdan gidiyoruz. Baktık yayalarımız yok. Devam ediyoruz. Öndeki araç çok yavaş, solluyoruz onu. Biz sınavda e, komisyon istemediği sürece öndeki aracı çok geçmeyi düşünmüyoruz. Artık yavaş yavaş ani frene yaklaşıyoruz. Hemen sollamamız bitti. Sağa attık kendimizi. Kasis ve yaya yolu geldi. Özgür Çocuklar Parkı'ndayız. Yavaşladık. Debriyaj fren. Ben üç ile geliyordum. ikiye aldım. Devam ediyorum. Siz iki ile geleceksiniz. Gazı bırakıp hafif frenle devam ediyoruz. Komisyon bizden her an ani fren isteyebilir. Arkamızı iç dikiz aynamızdan kontrol ediyoruz. Yakın araç görüyorsak dörtlü yakıp komisyon üyemize söylüyoruz. Onlar da kontrol ediyorlar. Hemen küçük bir ani fren uygulaması yapalım. Bastık debriyaj fren, durduk. Hemen birinci vites, sol sinyal, kalkışımızı yaptık. Ve sağa dönüyoruz. Gazı kestik, kontrol ediyoruz. Yaya kavşakta dönen var mı? Dar açıyla dönüyoruz. Yukarıda geleni kontrol ederek. Gelen yok, hızlandık. Bakın kendi şeridimizden gidemiyoruz. Araçların hafif solundan onları koruyarak. Hemen kendi şeridimiz boşaldı. Sinyal, ayna kontrolü geçtik, kapadık sinyali. Şimdi kavşağa yaklaşıyoruz. Gelen oldu, sıkıştık, gazı bıraktım. Onlar yanaşıyorlar. Benim yolumu açık bıraktılar. Devam ediyorum. Çöpe geldim, vites küçültüyorum. Bir aldım. Biraz debriyajda oyalanıp sağımı solumu kontrol ediyorum. Gaz verdim, sinyalimi verdim, kavşağı kontrol ettim. Gelen uzakta devam ettim. Kavşakla birlikte yavaş yavaş direksiyonumu çevirdim. Artık tuttum. Dönüyorum, sağa bakıyorum, kavşağımı kontrol ediyorum. Önümde araç varsa ona bakıyorum. Her yol sağ bağlantılarını kontrol edip çıkıyoruz. Yaya yolum boş, hızlandım. İkiye aldım. Devam ediyorum. otuz hız sınırım var. Geçmeden gidiyorum. Sola döneceğiz. Verdik sinyali, bıraktık gazı. Hafif fren, debriyaj, birinci vites. Öndeki araç yürüdükçe ben de yarım debriyaj gaz, full debriyaj fren şeklinde ilerlememi yapıyorum.
Yolu görecek kadar çıkartıyorum kendimi. Sağımı solumu kontrol ediyorum. Soldan gelen arabayı bekledim. Sağım boş. Yavaşça çıkartıyorum. Bu tip dönüşlerde çok gaz yüklemiyoruz. Fakat gazsız da stop etmemek için gaz vermeden de hareket etmiyoruz. Hızlandık. Vitesi arttırdık. Kontrollü bir şekilde yayaları, araçları devam ediyoruz. Kasis için sadece gazı bıraktım fakat debriyaj fren birinci vites yaptım. Arabamı tam durdurmadım. Gene yarım debriyaj gaz eşliğinde gidiyorum. Tam okul çıkışı biraz trafik yoğun oldu. Sağa döneceğiz gölete. Dört yolu kontrol ediyorum. Yayamı kontrol ediyorum. Sağa dönmeyi unutmuyorum. Dar açıyla dönecektik fakat park etmiş araç. O yüzden geniş döndük. Solda bıraktık kendimizi. Virajlarda gaz kesiyorum. Dönüşü tamamlayınca gaz veriyorum. Düzde hızlanıyorum. Bu şekilde trafiği de rahatlatmış oluyoruz. Bıraktık gazı. Döndük. Direksiyonu ayarladığımızda tekrar gaz veriyoruz ufak ufak. Hızlandık. Gazı bıraktık. Dönüyoruz. Gaz veriyoruz. İki araç arasındaki giderken takip mesafemiz en az bir araç araya girecek şekilde bir mesafe bırakıyoruz. Şimdi tekrar gölet dört yola geldik. Sağ şeride geçiyorum ve karşıya geçeceğim. Verdim sinyali, debriyaj fren girdim, sağa kapattım sinyali. Yolu görünce durdum. Solda iki araç bekliyorum. Sağım devam ediyor. Frenimi bıraktım. Burası hafif bayır aşağı, ufak ufak yarım debriyaj gaz vererek gene dört yolu kontrol ederek attım kendimi karşıya. Aldım vitesimi ikiye. Bakın gene şeridimize taşmış araçlar var. Ben de hafif açık devam ediyorum. Burası trafiği yoğun olan bir yer. Hem yaya hem araç. Kontrollü, dikkatli geçiyorum. Minibüs cepte olduğu için hafif açıldım. Sinyale gerek duymadım. Buradan sağa dönüyoruz. Nereden? Tuğra'dan, Bankamatik'ten. Şey sola dönüyoruz. Çok pardon. Verdim sinyali, dönüyorum sola. Aldım yolumu, hızlanıyorum. Evet, önümü görmüyorum. Demek ki yokuş aşağı ineceğim. Gazımı bıraktım. Hafif fren kontrollü.
Devam ediyorum. Şurada biraz bozukluk var. Biraz daha yavaşladım. Evet. Yayla taksi durağından sağa dönüyoruz. Verdim sinyalimi. Zaten frendeydi ayağım. Debriyajımı ekledim. Birinci vitesimi aldım. Dönen var mı başka? Yaya var mı? Kontrol ettim. Dar bir dönüşümü yaptım. Tekrar şeridimde devam ediyorum. İlk sola dönüyoruz. Verdim sinyalimi. Karşıdan gelen uzakta. Ben devam ediyorum. Geniş bir dönüş yapıyorum. Kendimi sağ şeritte kaldırımın dibinde buluyorum. Evet, burada düz geri yapıyoruz. Onların ayrı ayrı videoları var arkadaşlar. Biz şimdi geri ve L yapmayacağız. Sadece güzergah çekiyoruz. Bunları solladık. Sağa geçtik. Boş diye, L yapan yok diye. Birinci L'yi yaptığımızı düşünüp buradan tekrar sağa dönüyoruz. Vites küçülttüm. Sağ dönüşler her zaman dar ve tehlikelidir. Sağ kaldırım ve dubaları kontrol ederek dönüşümü yaptım. Hemen sol sinyal küçük bir tane, sağ sinyal. Sağa döneceğiz. Sinyalimi verdim. Vitesimi ikiden bire aldım. Kontrol ediyorum. Yavaşça dönüşümü yaptım. Tekrar sağa döneceğim için aracımı hızlandırmadım. Debriyaj frenimle kontrol ettim. Dönüşümü dar yapıyorum. Trafiğimi gördüm. Devam ediyorum gaz. Sol sinyal, sol şeride açıldım. Vitesimi ikiye aldım. Minik minik devam ediyorum gaz vermeye. Sola parka döneceğiz buradan. Verdik sinyali, mümkün olduğunca sağa yanaştık. Öndeki araç gibi dönemeyiz. Sağdan gelip sola dönecek aracın önünde buluruz kendimizi. Durduk, sağa sola baktık, devam ediyoruz. Hızlandık ve vitesimizi ikiye aldık. Devam ediyoruz. Park solda kalıyor her zaman. Verdik sol sinyali. Bıraktık gazımızı. Debriyaj, fren. Yavaşlamaya başladık. Vitesimizi hemen birinci vitese aldık. Yine arabanın plakasını kaybetmeden duruyoruz. Freni bıraktık. Ufak ufak gaz vererek debriyajı salıyoruz. Trafiği kontrol ettik.
Park alanına geldiğimizde birinci vitesle yavaş yavaş gidelim. Önümüzdeki araç nereye gidecek, ben nereye park yapacağım? Bunları düşünerek. Bu aracı solluyoruz. Sol sinyal, sol ayna, açıldık. Devam ediyoruz. Sağ sinyal, aracı geçtik. Burada herhangi bir yere park ediyoruz bir ile altı arasında. Sonra tekrar sağa dönüyoruz. Solu kontrol ettik. Gelen yok çünkü dur levhası yok burada. Ana yol leva şey yol ver levhası var. Varsa dur, yoksa git diyor. Yokuş kalkışı yapacağız. Verdik sağ sinyal, debriyaj, hafif hafif fren, durduk. Dörtlü açtık, vitesi boşaldık. Hadi gidelim dediler. Birinci vites, dörtlü kapat, sol sinyal. Yarım debriyaj kavramamızı yakaladık. Gaz veriyoruz. Debriyajda ayağımız yavaş yavaş bıraktık, hızlanıyoruz. Hemen ikiye aldık. Tekrar hızlanıyoruz. Aynayı kontrol ettik, uygun. Kaydık sol şeride, kapattık sinyali. Tepeye geldik, gazı azaltıyoruz. Dört yolu kontrol edip sağa döneceğiz. Verdik sinyalimizi. Hafif fren kontrollü yavaşladık. Bakın dört yolda yaya yok, araç yok. Durmamıza gerek yok. Dönüyoruz. Hep yaya yollarında gözümüz. Devam ediyoruz. Gene gölet yoluna geldik. Düz devam edip gölet dört yoldan sağa dönerek okula gideceğiz. Dönenler yavaşlar, fren yaparlar. Dörtleri yananlar ya duracaktır ya duruyordur. Sinyali olanların arkasındaysak mutlaka gazı bırakmamız lazım. Şimdi yaklaştık gölet dört yola, gördük dört yolu, verdik sinyali, bıraktık gazı. Debriyaj, yavaş yavaş frenle hafif sağ kıvrılıp dururken vitesimizi de bir aldık. Solu kontrol ettik. Gelenler geçti. Yarım debriyaj gaz vererek kalkıyoruz. Hızlandık. Yaya yolunu kontrol ettikten sonra aldık ikiye. Devam ediyoruz gaza. Gazı bıraktık, artık yokuş aşağıya iniyoruz. Hafif frenle başlıyoruz. Yavaşlamalarımız gaz bırakarak ya da frenle. Durmalarımız debriyaj frenle. Freni en fazla on beş kilometre hıza düşene kadar basabiliriz. Ondan sonra daha yavaşlarsak debriyajsız stop ederiz. Şimdi kasise geldik. Biraz daha yavaşladık. Kontrol ettik yaya yolunu, dört yolu bıraktık freni. Kendi başına gidiyor çünkü hala eğim devam ediyor. Artık gaz veriyoruz. Ufak ufak düz yola indik.
Ve gelen dört yoldan sola döneceğiz. Artık sinyali verdik. Yaya yolunda gözümüz. Devam ediyoruz. Gelenler geçtiler. Karşıda gelen uzakta. Geniş açıyla sola döndük. Yavaşça düzlüyoruz. Ufak ufak gaza devam ediyoruz. Bakın sağ şerit dolu. Hemen bir sol sinyal verdim. Kapattım. Yolu ortaladım, gidiyorum. Karşıda gelen olursa geniş bir sağa kayarız. Onlar geçer, yola devam ederiz. Sağa park ediyorum. Verdim sinyali. Hafif fren de ekledim debriyajımı. Yavaşlaya yavaşlaya kaldırıma yakın bir şekilde parkımı yaptım. Şimdi vitesimi boşa alıyorum. El frenimi çekiyorum. Sinyalim yanıyor, kapattım. Kontağımı kapattım. En son vitesimi bire alarak artık sınavımı sonlandırdım.